Şimdi geldik 5. soruya. Tabii meşhur bir soru oldu bu sene için. Uğraşanların en azından oldukça süresini almıştır. Şimdi birbirinden farklı 5 tane asal sayının toplamları 100'e, çarpımları ise ABC, ABC 6 basamaklı doğal sayısına eşit. Buna göre A artı B artı C nedir diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi asal sayılar var değil mi? Çoğunluğu tek ya bu asal sayıların. Hepsi tek olursa işte 5 tane tek, tek çarpı tekten tek geliyor. Ama sonuç çift. O zaman kesinlikle biri çift olan asal sayı. Şimdi buradaki ABC sayısı hani 11'in katlarını düşündüğümüzde arkadaşlar böyle palindrom sayı denmez ama hani simetriye benzer sayılar gelir. O yüzden bir tanesine de şöyle 11 diyelim. Peki o zaman bu sayı 11 ve 2'nin bir katı, yani 22'nin de bir katı. Şimdi 3 tane tek asal sayı bulacağım. Şurası zaten 13 yaptı. O zaman geriye 87 mi kalıyor? 87 kalıyor. Peki 87 yapan asalları düşünelim. Aynı zamanda şu ABC, ABC sayısını da çarpanlarına ya da basamaklarına ayırabiliriz. Basamaklarına ayırmaya çalışsak şöyle bir şey geliyor değil mi? Bir tane daha 0 olacak. Çünkü 6 basamaklı. Hatta pardon, şurada 1 olacak. Bu kadar A artı bu kadar B artı bu kadar C var. Şimdi bu arada şu dikkatimi çekti. 1001'in 10 katı, 1001'in pardon 100 katı, 10 katı, 1001'in 1 katı. O zaman 1001 parantezine aldığımda 10'a, özür diliyorum, 100'a artı 10B artı C şeklinde de bunu yazabilirim. Peki bu 1001. Ben 11 ve 2 demiştim. Acaba bir 11'e bölsek bu 1001'i. Hani diğer asal geliyor mu? Şimdi %9 kere var. 99 şöyle 11 mi oldu? Doğru mudur? Aynen. 91 geldi. 91 de 13 çarpı 7 mi? Evet. Değil mi? 13 kere 7. O zaman 13 ve 7 asalı da var. Çarpı 11 çarpı 2. Ben buradan diğer asal sayımı da bulabilirim. Şu an 20 yaptı. 87 olması için 67 gerekiyor. 67 de bir asal sayı. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar tabii işlem yoğunluğu olmaması için 67 çarpı 13 çarpı 11 çarpı 7 çarpı 2 aslında bu ABC, ABC sayısına eşit. Doğru mudur? Şimdi arkadaşlar asal sayıları ben bu şekilde bulduğum için aynı zamanda şunlar da var. O zaman bu asal sayıların çarpımı bu ABC, ABC sayısına eşitmiş diye iddia ediyor soru. Ve bu sayıları gerçekten de çarptığımızda şu 6 basamaklı sayı geliyor. Yani A1, B3, C4 geldi. Toplamları 7, 8 olarak bulundu. Gerçekten güzel, kaliteli hazırlanmış bir soru idi.